Bu binalar ilçe belediyelerimizin düzenlediği inşaat ruhsatları doğrultusunda e, meri mevzuatta yer alan kurallara uygun şekilde yapılması gerekiyor. E, yapı kullanma izni veriliyor, geçiriliyor, oturuluyor ama şimdi bizim sorumluluğumuz yok. Mevzuata uygun bir bina yapılmamış ya da on metrekareyi on beş metrekare yapmış, otuz metrekare yapmış. Bizim bir sorumluluğumuz yok. İlçe belediyesinin sorumluluğu. Onlar denetleyecek. O inşaat aşamasında gidecek, bakacak. Ancak benim bir yetkim var. Denetim yetkim. Sorumlu değilim. Yetkim var. Derim ki ya bu binayı bir denetleyelim. Göz kararı bir dosya aldık ya da CİMER'den şikayetler geliyor. CİMER'den de şikayetler geliyor. Bu valiliğe geliyor, bize geliyor, Çevre Bakanlığı'na geliyor, bize iletiliyor. Biz gidiyoruz, incelemeler yapıyoruz. Şimdi geçtiğimiz aylarda ben bu konunun ehemmiyetini buradan duyurmuştum. Çünkü biz geçen dönem başlattık denetimleri. Bakın bu işin şakası yok dedim. Erdemli hep. Erdemli konuşuluyor ama bizim onun dışında on iki ilçemiz var ve asıl yapılanmaların olduğu merkez ilçeler var. Şimdi orada da e, bazı şikayetler üzerine biz çalışmaları yapıyoruz. Şikayet olmasa da yapıyoruz. Bu konuda biz imarda özel bir birim oluşturduk. Özel bir birim oluşturduk. Özel bir yapı oluşturduk. Hakikaten çok dehşetengiz iddialar var. Şu anda iddia aşamasında şikayetler var. Buradan ilçe belediye başkanlarımız da var. Çoğunluğu yok ama en azından olanlar da duyması açısından ya da ekranları başından özellikle bu inşaatı yapanlar ya da bu ruhsatları veren bürokrasinin dikkatini çekmek istiyorum. Biz bu konuda çok ciddiyiz, çok kararlıyız. Öyle emsal fazlası bazı Ali Cengiz oyunlarıyla hukuku dolanarak bunu imarla uğraşanlar çok daha iyi bilir. Bu tip binaların hiç gözünün yaşına bakmayız. Yani bu yani binayı mı yıkacak? Vallahi yıkarız yani. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Biz yazarız, ilçe belediyesine yazarız. Burada bir hukuksuzluk var. Bunun savunun. Savunamıyorsanız gereğini yapın. Yapmıyorsa da savcılığa suç duyurusunda bulunuruz. Savcılık bunu hızlı işleme koymak zorunda. Ben yetkililerle de bu konuyu özel görüşeceğim. Çünkü vatandaşlar özellikle son bir yıldır bu işlerden çok şikayetçi.
İmarları bitirdik. Buna mutlu olurken şu kadar bin konut alanı, şu kadar bin metrekare iş yeri alanı ya da ticari alanlar açtık diye artık yatırımlar, e, yatırımların önünde engel kalmadı diye sevinirken bir diğer taraftan imar kirliliğiyle karşı karşıya kalırız. Ne başta bana yakışır, ne benim belediye başkanlarıma yakışır, ne Mersin gibi parlak bir kente yakışır. Bu kente böyle imar kirliliği, e, gücü gücü yetene biz buna müs- müsaade etmeyiz. Buradan müteahhitleri de bir kez daha duyurmak istiyorum. Bakın altını çizerek söylemek istiyorum. Kesinlikle bunlara göz yummayacağız ve denetimleri de arttıracağız. Bu işin sonu nereye giderse gitsin. Bu işin sonu nereye giderse gitsin, bu işin sonunu biz bırakmayız. Sonra trafik şikayeti, trafik sıkışıyor, yollar yetmiyor. Arkadaşlar biz imarı yaparken o bölgede kaç bin insan yaşayacak? Ne olacak? Buna göre analiz yapılıyor. Buna göre yol yirmi beş metre mi, otuz beş metre mi? MESKİ bu çalışmaları yaparken o rakamlara göre yapıyor. Ama Allah'tan korkmazlar. Yani siz on üç bin metrekare bina yapacağınız yere yirmi bir bin metrekare, on beş metre, bin metrekare yapacağınız yere kırk bin metrekare emsal kullanırsanız buna yani hangi vicdan dayanır? Hangi vicdan dayanır? Şimdi soruyorum. Yani hangi vicdan dayanır? Bir tarafta yirmi iki bin liraya asgari ücretle çalışacaklar, bir tarafta oturduğu yerde imar rantıyla milyar dolarlar. Ya buna hangi vicdan dayanır? Hiç mi din iman yok? Yani bu kadar mı gaddarcı olur? Valla bizim hiç şakamız yok. Bunu söyleyelim. Bu vesileyle de bu soru üzerine de bunu yanıtlamış olalım.